Arkada birkaç hafta önce programımıza gelen konuşamayan bonus saçlı dahi çocuk aramızda. Hatırladınız mı bonus saçlı dahi çocuğu? Nerelisin?
Abi şimdi ben babam Mardinlidir. Annem de Mardinlidir ama ben doğma büyüme Diyarbakır'da doğdum, orada büyüdüm. Ama şimdi böyle bir durum da var. Ben Almanya'ya gitmeyi düşünüyorum abi. Şimdi ben nereli oluyorum?
Dünyalısın kardeşim. Dahi bir alkışlayalım arkadaşlar. Temizden kastın ne?
E kötü huylarım yok en azından.
Ne gibi?
Yani ne olacak? Sigara yok, alkol yok, zina yok.
Lan benden bira parası istedi.
Ne birası kızım? Nerede istedim? Ne ara istedim?
yirmi lira versene bira alacağım dedi. Yemin ederim arada.
Abi bak yalan atı, iftira atı, sile yalan atmasın. Bak seninle problem yaşarız ha.
Ben seninle herhangi bir problem yaşamak istemiyorum.
Ne oldu? Korktun mu?
Ben korkuyorum acı.
Şaka yaptım ya Hasan Can, korkmana gerek yok. Sen